Arkadaşlar sesim nasıl?
Gayet iyi hocam.
Oğuz Bey teşekkür ederim. Nasıl gidiyor? Aa, ben duyamıyorum.
Maşallah hocam.
Heh, tamam. Şimdi geldi sesiniz. Şimdi evet, bir kapanış değerlendirmesi <clears throat> yapalım. Biraz bekleyelim arkadaşlar. Ekranımı vereyim ben bu arada. Ekran geldi mi arkadaşlar?
Evet hocam, geldi.
Tamamdır. Şimdi değerli arkadaşlar, güzel bir kapanış alıyoruz. Fibonacci altmış bir nokta sekiz üzerine hacimli güzel bir kapanış alacağız nasipse. Saatten sonra kapanışa kadar geri çekilmeler olsa da e, ben çok büyük bir problem olacağını düşünmüyorum. Hem e, logaritmik hem lineer anlamda altın oran üzerine kendimizi attık. Tabii ki bizim takibimizde olan bu grafik biz hangi anlamda izliyorduk arkadaşlar? Logaritmik anlamda grafiğimizi inceliyorduk değil mi? Yani şöyle büyük resme gittiğimizde büyük resimden şöyle açalım. Bizim e, takibimizde olan görsel bu değil. Bu değil. Biz logaritmik grafik izleyeceğiz burada. Büyük resmin varış hedefleri. Şimdi artık burada kanalımızın e, orta bantı vardı ya arkadaşlar. Orta bantı.
Şimdi hafızaları tekrarlayalım. Şöyle bir iki alt band, birinci kat, ikinci kat, üçüncü kat arkadaşlar. Şimdi üçüncü katın günlükteki orta band bölgesine şöyle bir gittiğimizde bakın burası kuvvetli bir direnç hattı bölge. Bakalım oraya kadar gidebilecek miyiz? Ama bunun haricinde bir de kırmızı çizgimiz vardı. Bu kırmızı çizgimizde hani demiştik ya, formasyonlar büyür, ikili temaslar, üçlü temaslar derken direnç bölgesi ve destek noktası olarak çalışır. Orta uzun vadede iki bin yirmi altı iki bin yirmi yedi yılında izleyeceğimiz büyük formasyon. Altında kaldığımız için şimdi burayı biz direnç noktası olarak karşılayacağız. Evet, e, kademeli olarak ilerliyoruz. Burada teknik anlamda minöre gittiğimizde değerli arkadaşlar bir zirvemiz var. Bir teknik dibimiz var. Bu zirve ile teknik dip arasına atmış olduğumuz bir Fibonacci'miz var. Şimdi bu Fibonacci seviyelerinde hep ne diyorduk? Eğer bu düşüş bir ayı piyasasıysa bizim boğaya dönüşümüz neyle mümkün oluyordu? Altın oran üzerinde kapanış almak. Ne yapıyoruz bugün? Boğaya dönüyoruz. Boğaya dönüyoruz. Ki şöyle söyleyebiliriz. Hani günlük grafikte bizim boğaya döndüğümüzün göstergesi ne olabilir? Ben buraya bir Mehdi çağırsam. Ee, evet, yakınsama Iraksa. Şöyle desem, günlük grafikte Mehdi teknik al sinyali gelmiş mi? Gelmiş. Haftalık grafikte cuma kapanışı alıyoruz. Henüz bir teknik al sinyali yok. Ama günlük haftalığın aynasıdır. Günlükte biz bu teknik al sinyalini aldık, yürüdük, gidiyoruz. Şimdi Mehdi tarafında güvenli alanda mıyız? Evet. Bir de R S I olarak bakalım. Göreceli güç endeksi elli üzerine çıkmak zorunda. Trend pozitife dönmesi için R S I dediğimiz göreceli güç endeksinde biz neyi göreceğiz? Eğer trend pozitifse elli üstünde fiyatlama olur. Yani biz e, R S I'yi nasıl okuyorduk arkadaşlar?
Bir yüz ve sıfır aralığında elli orta çizgisi, üzeri pozitif trend, aşağısı negatif. Çok basit ifadeyle söylüyorum. Şimdi biz elli üstündeyiz, pozitif trend. Peki biz buraya da rakamlar görüyoruz. yetmişe otuz. yetmiş üstü aşırı alış bölgesi, yani fiyatın yavaş yavaş pahalı olduğu bölge. otuzun altı aşırı satış bölgesi, fiyatın artık ucuz olduğu bölge. Şimdi trend pozitif arkadaşlar. Trend pozitif. Biz R S I'yi nereye kadar taşı-, taşıyabiliriz? yetmiş üstüne gidip yetmiş üstüne gidip uyumsuzluk aradığımızda diyeceğiz ki tamam, sıkıntı var, artık yavaş yavaş kar realizasyonu yapmamız icap ediyor. Şu aşamada öyle bir durum var mı? Hayır. Peki R S I'la da vedalaşalım. Hani bizim trend göstergemiz vardı. İşte burada mesela süper trendi açalım değil mi? Süper trend. Bizim süper trend Türk'ü açalım. Teknik al sinyali gelmiş. Günlükte gidiyor. Tek zafiyet nerede? Haftalıktaki teknik sat. Bakın buraya dikkat. Bu haftalık teknik satın teknik ala dönmesi ancak süper trend dediğimiz bu direnç hattımız, kırmızı çizgimiz üzerinde kapanışlarla mümkün olacak. Bakın. Şimdi bu haftayı kurtardık. Önümüzdeki haftaya bakacağız. Şey gibi oldu ya. <laughs> Hani lig maçlarında <laughs> takım çıkar, sporcular konuşur ya. <laughs> Önümüzdeki maçlara bakacağız. Önümüzdeki haftaya bakacağız arkadaşlar. Şu anda e, teknik anlamda güçlü seyrimizi devam ediyoruz. Özellikle bugün gelen bu Marubozu tarzındaki alıcılı mum, e, demek ki piyasa e, gelen veriyi beğendi. Beğendi ki alıyor, değil mi? Şimdi Nasdaq şu anda yüzde bir nokta seksen altı yukarıda. Vadeliler pozitif. E, tamam, istediğimiz şey hepsi gerçekleşiyor ama e, bir tek Brent petrolde sıkıntıya düştük. O da sıkıntı demeyelim. Zaten Brent petrolü biz e, altmış dolar ila altmış beş dolar bandının alınıp yetmiş beş dolara kadar taşınması için aksiyon alıyoruz. Bir ayda sürebilir, iki ayda sürebilir. Yani kimse kimseye garanti para kazandırmaz ama e, dönüp baktığımızda ons altında kazandınız. Allah bereket versin. İşte dönüp baktığımızda zım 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 dedik. Ta şu bölgeden beri formasyondayız. E, vallahi kazanmıyorum diyen yalan söyler. Allah bereket versin. İşte Dow dedik. Dow'da henüz o formasyon kırılımı, Fibonacci seviyesi kırılımı gelmedi. E, PayPal Allah bereket versin. En kötü maliyeti olan şu bölgede. Hani arada alıp satış yaptılarsa bilmem. En kötü maliyetimiz altmış dört altmış beş bandı. E geldik altmış yediye. Kârda mısınız? Kârdasınız. Allah bereket versin. İşte A S X maşallah yüzde beşler, yüzde sekizler havalarda uçuşuyor. Maşallah. A S X de koptu gitti. Yani e, buyurun teknik çizimlerimiz burada arkadaşlar. Yani bizim e, nizami pozisyon alınan bölgelerde oyuna girenler ya yüzde on, yüzde on beş civarında kârda olmalı. E, Watch'ta hareket yok. Brent petrolü bekliyor. Bu bir enerji şirketi. Normaldir. Brent'te dönüş olursa e, burası da hızlıca e, bu sol omuz baş sağ omuzunu yapacaktır. E, zaten beklediğimiz ne? Sol omuz baş sağ omuz. Şimdi e, burada şöyle bir aksiyon alınabilir mi? İşte örnek veriyorum. Bu benim elimde A S X var. Bugün yüzde beş yaptı, dün yüzde üç yaptı, yüzde sekiz. Allah bereket versin. Ben buradan çıkayım, buraya gireyim. Arkadaşlar şunu yapabilirsiniz. Gemiyi tamamen bence terk etmeyin. yüzde ellisini verin. Burayı güçlendirin. Burası yukarı gittiğinde yine bu sefer buradan yüzde elli verip dönüp eğer düşüş oluyorsa diğer sepet hissenizi destekleyin. Bu tarz aksiyonları almanızda hiçbir sakınca yok. Ama dileyen hepsini de verebilir. Yani sonuçta kararlar sizin. Ee, şimdi zombi şirketlerimize gelelim. Zombi şirketlerimize. Ee, değerli arkadaşlar şu e, şey Fortuna, Petre. Bakın daha burada kırılım yok ha. Haberiniz olsun. Burası daha formasyonunu kırmadı. Bence buradaki kırılım geldiği zaman hareket hızlıca on dolara kadar gitme potansiyeli var. Ee, Hof'ta güzel bir dönüş görüntüsü oluşuyor. Değerli arkadaşlar şu bölge itibariyle. E, bence burası da başaracaktır. Bugün veyahut da bu önümüzdeki hafta Hof'un da on bir dolara e, hareketi başlayacaktır. Onun dışında bugün işte bilançosu beğenilmele, beğenilmeyen bu şirket artık e, dört elli sekiz bölgesine kadar geldi. Bu şirketle ilgili ben bilançosunu anlamadım. Neden sattılar ama demek ki alışkanlık bilanço dayağı yiyor bütün şirketler. Hatırlayın PayPal'da da aynısı olmuştu. E, bilanço beklentilerin bir, bir tık üstünde gelmişti ama burada da aynı durum var. Burada da aynı durum var. Bakın o günü hatırlıyorum. PayPal'ın şöyle e, minörüne gidelim. Bilanço tarihini şöyle alalım.
Bakın bilançoyu gördünüz mü? Şu bölge. Yani adamlar ne yaptılar? Bilançonun geldiği gün aşağı sert bir şekilde verdiler. Ondan sonra hop geri toplayıp şimdi bugün gelinen noktada formasyon üzerine attılar. Yani benzer hareketler görebiliriz. Ee, buradaki genel görüntü de gayet iyi, şık görünüyor. Yolu açık olsun değerli arkadaşlar. Şimdi bir konuya daha değinmek istiyorum. Hani bizim Borsa İstanbul'umuzda alışkın olduğumuz Ford e, temettüsü sağlam, hani alırsın Ford olursun Lord dediğimiz Ford. Amerika tarafındaki Ford. Şimdi bu e, bu tarafta ben otomotiv sektörüne yatırım yapayım diyecek arkadaşlara şunu söyleyebilirim. Hani ben temettüsü ne kadar? Yüzde yedi buçuk. Alırım abi temettüsünü, düzenli yatırım yapayım. Alınabilir mi? Tabii şimdi otomotiv sektöründe iki bin yirmi beş ikinci çeyrekte e, bir daralma bekleniyor. E, normal şartlar altında bunun bilançosuna yarın pazartesi, pazartesi evet beşinde değil mi? Evet, pazartesi bunun bilançosu gelecek. Şimdi bilançonun hazırlığı yapılıyor değerli arkadaşlar. Bilançonun hazırlığı nasıl yapılıyor? Şimdi dikkat ederseniz Ford'un şu bölgede şöyle çizelim. Bakın şu bölgede bir e, teknik flama formasyon görseli var. E, güvenli şirkettir. Merak etmeyin. Hani ben burada buna alayım. Yatırım yapılır mı? Evet, yatırım yapılabilir arkadaşlar. E, bu bölgede teknik kırılım var. Bilançosunu bekliyor. Güzel şirkettir. Bilanço verimi güzel. yüzde sekiz civarında bilanço verimi gayet iyi. E, ben orta uzun vadede buradaki beklenti ne olur? Bunu da şöyle ifade edeyim. Mevcutta gördüğünüz bu regresyon kanalının Ford, bakın şu bölgede orta banta çok şık bir şekilde tutunmuş. Hani eğer iki bin yirmi beş yılında işler açılır ise Ford'un üst bant ikinci temas bölgesine gitmesi yüz yirmi dolar. Yani burada bir on x potansiyel var. on x potansiyel var. Bilginiz olsun. E, otomotiv Biz ne yaptık? Sektörel anlamda kimyayı koyduk. İşte ulaştırma adı altında zımı koyduk, değil mi? Deniz e, nakliyesi, e, kimyayı koyduk, PayPal'ı koyduk, teknolojiyi koyduk, sağlığı koyduk. Otomotiv yoktu. Şu X P E V e, şirketi hani e, olabilir ama bu Çin elektrikli araç üretimi yapıyor. Hani buraya mı gelinir, orta mı gidilir? İkisinden birine karar verebilirsiniz. Ya da arkadaşlar bir şirket daha var. Herhalde buydu. Aptiv dediğimiz şirket. Ee, şimdi bu şirketin de güzel bir hikayesi var. Ee, yanlış bakmayalım da. Buydu, evet. Yani bu da e, arkadaşlar bu şirkette de güzel işler dönüyor. Nedir? E, sinyalizasyon, çip, e, akıllı e, yapay zeka teknolojileri. Ben biraz araştırdım. Bu şirketin de gelecek vaat ediyor. Güzel işler yapıyor. Özellikle sinyalizasyon ve çip teknolojisini, yapay zeka, e, algoritmalar falan hepsi var. E, ve e, şirketi de biraz inceledim. Mümkündür. E, yani aksiyon anlamında otomotiv tarafında hani, e, yapay zeka destekli bir otomotiv olsun diyorsanız da buraya bakmanızda fayda var. Bence denenebilir. Yeni bir e, hikaye, yeni bir görüntü mümkündür. Bunun e, şöyle bir temettü durumuna baktığımızda bunun temettü sıkıntısı var. Uzun vade belki iş yapmaz temettü anlamında. E, bilançosu ne zaman bunun? Bunun bilançosu Temmuz iki bin yirmi beşte, yani ikinci çeyrek bilançosunu alacağız. Bu ne demektir? Birinci çeyrek bilançosu gelmiş. O da beklentinin üstünde, yani bir önceki bilançosunu neredeyse iki x yapmış arkadaşlar. Yani e, tabii biz burada iki bin yirmi dört birinci çeyreğe bakalım. Aynı dönemin bilançosunu kıyaslayalım. iki bin yirmi dört birinci çeyrek paralel gelmiş. Bu on bir nokta yirmi yedi, on nokta on dokuz. E, ama şirket sürekli güzel bilanço açıklıyor. Düşünülebilir arkadaşlar. Düşünülebilir. Buranın e, Şöyle bir yıllıkta görelim. Yıllıkta da bakın kazanç cirosundaki artışı görüyor musunuz arkadaşlar? Şöyle bir yukarı yönlü bir ivme var. Ee, güzel. Düşünülebilir yani. Düşünülebilir. Evet. Teknik anlamda inceleyecek olursak da orası da şöyle olabilir. Hani bir dalga başlamış, dalga bitmiş, e gelmiş ta Fibo yedi yüz seksen altıya, e, yüz seksen dolardan elli dolara inmiş. Biraz zamana ihtiyacı var ama yeni dalga üretmek için şu yatayda konsolide olup bekletebilir ama e, ben yine de Ford derim arkadaşlar. Ben yine de Ford derim. Evet, belki hikayesi olacak bir şirket ama Ford teknik anlamda bunlara nazaran daha iyi görüntüsü var. Ee, şöyle yapalım. Tekrar edecek olursak şu bölgede konsolide olması ve logaritmik kanalımızın orta bantında kalıcı olması gayet güzel arkadaşlar. Gayet güzel. Şık görünüyor yani. Evet, sorusu olan varsa alayım. Bu haftayı da böyle kapatalım. Şimdi Amerika tarafında yatırım yapmaya başlayıp da ben zarardayım diyen arkadaş var mı aranızda? Yani varsa üzülürüz. Peki.
Hocam keşke daha önce geçseydim.
<laughs> Cem Bey, tabii alışkın değiliz yüzde sekizlere, yüzde on, onlara, yani hisse ya yüzde beş yapıyor ya yapmıyor yani. Ee, gerçekten kötü piyasada da sert düşüşler oluyor. Şu anki
Hocam bir yerde mavide şu an Aralık'tan enerji on sekiz buçukta hala bekliyorum. Sadece ikisi kaldı zaten. Hepsini çektim artık zarardan zarardan.
yok ya, keşke onu yapmasaydınız.
Şu an ya
Yani Borsa İstanbul'da da işlemlerimiz devam ediyor. Ee, biz e,
hocam bir hafta oldu zaten.
nasıl anlamadım Cem Bey.
Harika. Sonra üç beş zararla çıktım ben.
E peki o oradaki zararınızı telafi etti mi burası?
Giderken falan. Bir haftada kâra geçti.
E, ne kadar zararla çıkmıştınız oradan?
Yani hesaplamadım ama üç lira, beş lira. O civarda kafa kafaya geldim ama yine bekleyeceğim zaten. Mavi Eczacı belki kırk dokuz lira maliyet var.
Yani e, oradan kol kestin, üç beş lira zarar ettin ama burada on lirayı kazandıysan problem yok.
Aralıktan beri bekliyorum.
Problem yok. Peki arkadaşlar, sorusu olan var mı?
Hocam burada tavan taban yirmi mi?
Burada marj yok. yirmi otuz diye bir şey yok. yüzde elli bile düşebilir.
Maşallah.
<laughs> yüzde elli bile çıkabilir yani. Burada öyle bir şey yok. Ama e, derin düzeltmenin adı yüzde yirmidir burada. Evet. Eyvallah. Eyvallah.
Hocam bir de altının üç bin yüz altmışları mı bekleyeceğiz? Şey üç bin yetmişi geçecek mi bekleyeceğiz? Onu sorayım.
Şimdi bir daha açalım. Ons altında e, arkadaşlar acaba çok mu ısrar ettik buraya? Bilmiyorum da. Kırılım geldi zaten. Yani e, şimdi ben buranın saatliğini açayım. Şimdi artık burayı biraz sadeleştirelim mi? Bu beşinci kat, altıncı katlar böyle devam edelim mi? Bilmiyorum ama e, ben bir şey göstermek istiyorum. Bakın şimdi günlük grafiğe gidelim. Şurada bir çizgimiz oluştu. Bakın şu bizim e, neckline önemli. E, yani buranın altına atıyoruz. Farkında mısınız bilmiyorum. E, tekrar saatliğe gidelim. Bakın o çizgimiz eflatun olan ve oranın altındayız şu an. E, burası artık altı sıkıntı ons altın için. Şimdi hiç pozisyonunuz yok mu burada?
Ben üç x'e girdim hocam. üç bin iki yüz elliden.
üç x kaldıraçlıya mı girdiniz?
Evet şu an yüzde altı. Altı, altı kârda şu an.
Abi yani o senin yüzde altı dediğin yüzde ikidir. üç ile çarpıyorsundur ha. Bak yukarı çıkışlarda <laughs> yukarı çıkışlarda.
Aynen.
Artık Fibonacci seviyesi de kırıldı. Ee, şunu söyleyebilirim. Bakın bu mavi çizgimiz çalışmış. Oraya kadar tepki vermişiz. Orası kaç? Orta bant da kırıldı. Artık orta bant da kırıldı. Ee, pozisyonunuzu nereye kadar taşıyacaksınız? üç bin yetmişe kadar taşıyın arkadaşlar. Bu iş bitti yani. Ons altına geçmiş olsun bence. Geçmiş olsun. Özellikle
Orada üç bin yüz altmış oraya gelirim hocam. Oradan sonra bir tepki alırım.
şu üç bin yüz altmış beş bölgesi önemli bir seviye.
Zaten beşinci katımızın kırılım bölgesidir. Şöyle yapar. Gider Fibo ellinin onayını alır. Ondan sonra kırılım kırılım yapmayacak. Zaten dikkat ederseniz bütün Fibonacci seviyelerini kırdıktan sonra oraya doğru bir tepki veriyoruz. Bütün Fibonacci seviyelerine tepki veriyor. Ons altında tabii insanlar çok ısrarcı oluyorlar. Habire alıyorlar ama bu, bu da e, piyasanın işine geliyor. Mal dağıta dağıta indiriyor. Hani böyle şelale iniş yok. Bunu beklemeyin. E, doğru hamlelere işte destek noktası neresi? Bakın üç bin yüz altmış beş dedik. Burada üç x kaldıraçlıysanız vereceksiniz. Şunu yaptığı zaman bir daha deneyeceksiniz. Bu sefer nereyi? Burayı gözeteceksiniz.
Ben öyle yaptım. dört yüzden ben böyle direnç, destek geliyor, direnç veriyorum, destek geliyor, direnç veriyorum. Bu sefer üç x'e geçiyorum.
Oh! Hay maşallah. Yani şu, bu, eğer onları iyi yapabiliyorsanız işte buradan verip buradan tekrar alıp buradan verip şuradan <laughs> tekrar alıp tekrar aynısını yapıyorsanız siz bu düşüşte işte zirvesi itibariyle e, zirvesi itibariyle altın ne kadar düşmüş şu an itibariyle yüzde yedi. Peki siz buradaki işlemlerinizde yüzde yediden para, fazla para kazandınız mı? An itibariyle yüzde altı kazandım diyorsunuz. Bakın arkadaşlar. Altın buradan düşüş itibariyle yüzde yedi düşmüş. Siz bugün yüzde altı kazandığınızı söylüyorsunuz. E daha ne istiyoruz? Eğer bu aksiyonları birkaç defa yaptıysanız bu yüzde altınız belki de yüzde yirmi oldu. Ee, hani biz
Hocam o videoları izleyerek destek dirençlere bakarak bunları yapıp başına yapacağım. Yani teşekkür ediyorum tekrar.
eski, eski videolarımı, evet evet. Artık e, bu tarafta şu bizim kimsenin bilmediği yeni bir kanalımıza buraya kaydediyorum arkadaşlar. Buradan gidip izleyebilirsiniz artık o videoları. E, bu tarafta kayıt halinde duruyorum. Hani şunun rahatlığı oluştu bende. Artık yükle e, kaydediyorum, YouTube'a yüklüyorum. Yüklemesi en az yirmi dakika, otuz dakika sürüyor vakitten. Burada direkt otomatik YouTube'a kaydetmiş oluyoruz arkadaşlar. Sonradan gelen arkadaşlar da gidip buradan izleyebilirler.
Hocam konu açılmışken bir şey sorabilir miyim?
Tabii
Hocam piyasada yanlış yapmıyorum. G L L, Ultra Short, Ultra Short on beşinden alıyorum. Burada hani iki falan diyoruz da kendi otomatik iki x yapıyor yoksa diğer seçmemiz var.
yok, yok, yok.
Arkadaşlar üç x falan
Şimdi e, G L L'nin zaten e, doğasındaki yapısı iki x'tir. iki x.
heh, tamam.
Siz herhangi bir şey ayarlamıyorsunuz. O diğer W ile başlayan o üç x.
G D X hocam, G D X
İki kaldı.
Evet. Yani burada kaldıraçlı tanımlamasını siz yapmıyorsunuz arkadaşlar.
Evet.
Eyvallah. Eyvallah.
Hocam ben de bu ara şurada söyleyeyim, doku vardı. Doku yüzde sekizdi.
İyi, hayırlı olsun.
Şimdi tavan kapattı ya.
Hayırlı olsun. Peki arkadaşlar, herkese iyi hafta sonları diliyorum. Ee, umarım yeni haftaya güzel başlarız. Hoş kalın, hoşça kalın. Sağlıkla, afiyette kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.